Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir videolar sizlerleyim Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın Şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı seyirciler oyuncusu Can Yaman'ın yeni fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz Evet videomuzun sonuna geldik Sizlerin sayesinde